Herkese merhaba, iyi bayramlar, güzel bayramlar olsun inşallah. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla nice bayramlar görelim hep beraber. <laughs> Açılış konuşmasını burada başlatmış bulunuyorum. İnanılmaz bir sıcak, bayıldık yani dışarıda. Şimdi arabadayız, amcamlara gidiyoruz Tuzla'ya.
30 derece.
Hakan babaannesine gittik sabahtan. Sabahtan direkt güne başlama videosu çekemedim gerçekten. Çünkü gerçekten böyle baygın gibiydik yani o kadar sıcak ki bugün. Yani 31 derece gösteriyor şu an, evet, ama hissedilen gerçekten 35-36 olabilir. Bir de aşırı bir nem var bugün İstanbul'da.
Bayram havası çok güzel.
Kızım burada. Sonra oğlum burada. Çınar.
Uykusu geldi.
Çınar. Çınar. Çınar Toş. Yakışıklı Toş. Sonra Hakan Bey burada. Gidiyoruz. Sizler nasılsınız? Nasıl geçiyor bayramınız? Biz yani bu bayram bahsetmiştim zaten, İstanbul'da olacağız. Bir yere gitmiyoruz. Zaten Hakan Bey izin şeyden sonra, bayramdan sonraki bir hafta. Ben daha sonra kullanacağım izinlerimi. Ne diyecektim ya? Bir şey söyleyecektim ama unuttum. Unuttum. Söyleyemedim. Ha işte birkaç şeye gidebiliriz dedik işte, hani havuza falan yarın. Hatta bugün bile havuza gidilesi bir hava ama şimdi bayramın ilk günü. Zaten böyle bir trafikle karşı karşıyayız tabii ki. Şu anda İstanbul'dan Üsküdar'dan Tuzla'ya gidiyoruz. Önce bir çocukları Luna Park'a götüreceğiz. Orada da çekerim. Marina'ya gidiyoruz. O büyük kırmızı trene bineceğim ben de eğer orada görüp korkmazsam.
360 derece döneceğim ben de.
Böyle işte. O zaman Luna Park'ta görüşürüz. Viaport'a geldik şimdi. Ay çocuk gibi bir heyecanlandım şimdi o Luna Park'ta görünce. Çok güzel şeyler var. Tabii ki ben de bineceğim. Göstereyim size de. Tekne de çok heyecanlı. Görüşürüz.
Çağırdılar sizi oraya.
Bir kaşık çorba içti ve şimdi karpuz yemek istiyor sadece. Vurma oraya anneciğim.
Çünkü o bir
Çakır'ın ilk maçı belli olur.
Dur anneciğim, ben sana verebilirim. Al bakalım.
karpuz canavarı.
Ama karpuz çok güzelmiş ha.
O karpuzu çok seviyor.
Özlem.
Evet evet, güzelmiş.
Dolaba attın mı?
Hı hı.
Gelince haber unutturma da keselim onunla.
Tamam.
İki tane.
Çınar, sevdin mi karpuzu?
Sen oruçsun abla, git yanımdan anne.
Sevdin mi karpuzu? Sen niye çorba içmiyorsun?
Ama önce çorba içilir.
Ben seni yerim.
Ben de sizi yerim.
Ay.
Çınar. Yum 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 yum. Elini sürme. Ham yap aşkım. Çınar ham yap. Öyle yapma anneciğim. Ham yap. Ham yap bakalım. Ham yapar mısın? Aa. Aa düştü. Ne yaptın? Aa. Ne oldu Çınar? Çınar düştü mü? Yum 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 yum. Yum yum yum. Yum yum. Yum yum. Yum yum. Yum yum yum. Herkese günaydın. Bugün bayramın ikinci günü ve nasıl bir yorgunluk var üzerimde size anlatamam. Dün gittik marinaya. O büyük şeye binecektik işte. Yani sadece marinada o kırmızı trene binecektik. Ve çok saçma bir düzenleri var. Dur anneciğim. Şöyle ki istersen bir makineye bin, istersen oradaki bütün makinelere bin. Fiyat 100 lira. Yani kartı alıp giriş kartıyla girmen gerekiyormuş. Ve fiyat 100 lira. İnanılmaz bir sıcak var orada. Hani o makineden o makineye geçilmez. Zaten bayram günü saatlerce Luna Park'ta durulmaz. Zaten küçük bebeğim var. Biz de gitmemeye karar verdik. Yani babası Defne'ye dedi ben seni o önümüzdeki hafta izinli zaten. Ben seni Bostancı Luna Park'a götürürüm dedi. Yani istediğin orada her makineye binsen binebilirsin dedi yani. Öyle işte gitmedik ama dünkü sıcak bilmiyorum haberlere falan konu olmuş olabilir. O kadar kötüydü ki.
Yani benim rahatsızlığımda da sıcak zaten bana komple yasak. Yani asla sıcakta durmamam lazım. Hani ben bu kadar sıcak olabileceğini tahmin etmedim. Dün eve geldikten sonra full yattım. Ya o kadar kötü oldum ki. O yüzden hani ne gittiğim yerde ne başka yerde tabii ki vlog da çekemedim. Sadece başlangıç var, bir de oraya giderkenki görüntüler var. Bütün videoları birleştirip bayram videosu oluşturmayı düşünüyorum. Çünkü hani bayramda yapılacak bir şey belli. Hani böyle hani farklı bir yere gidersek, görmenizi istediğim bir yere gidersek o zaman çekerim. Bir sucuğu soyamadım gerçekten, fark ettiniz. Şimdi eşim simit almaya gitti. Burada bir tane simit fırını var. Taş fırın. Yani ben Ankaralıyım. Tıpkı Ankara simidi gibi yapıyorlar. Onu almaya gitti. Normalde Ramazan'da kapalı. Ben onu birkaç kere gittim aslında. Gerçekten çok güzel bir fırın. Üsküdar merkezde. Merkeze yakın daha doğrusu, merkezde değil. Sucuk kızartacağım ben de. Yumurta haşlıyorum. Sonra başka bir şey yapmayacağım tabii, daha ne yapayım? Simitimiz de olacak. Simitimiz. <laughs> Böyle çok güzel yorumlar geliyor. Çok teşekkür ediyorum. Yani çok mutlu oluyorum gerçekten. İyi ki varsınız diyorum. <laughs> O zaman ben soframı hazırlayayım. Yo, ya da devam edelim. Birlikte hazırlayalım. Neden böyle olmasın, değil mi? Canım enteresan bir şekilde reçel istedi bugün. Defne 32 geçe bana söyle anneciğim.
32 geçiyor.
Şu anda geçiyor mu? Aa. Tamam. Yumurtaya dakika tuttum. 5 dakika seviyoruz biz. Hafif kayısı oluyor. Tam da zamanında sormuşum. Tebrik ettim kendimi. Bu kadar sucuk yeterli. Zaten sıcakta gerçekten hiç yenmiyor bile. Bunu şöyle kaldırayım. Sonra kaşarımı doğrayayım. Hatta şunu doğrayayım.
Fazla geldi çünkü. Aynen böyle de yapıyorum. Yani bunu alıyorum hatta böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Siz yapmıyor musunuz? Hiç öyle kameranın önündeyim de kasılmak istemiyorum çünkü. Hoş geldin. Hoş geldin. Canım mama vereyim mi? <laughs> Yerim o emziğini fırlatışını. Peyniri çok seviyor. Ne mutlu ki. O yüzden ben kahvaltı hazırlarken mutlaka gelir. <clears throat> Anne. Anne. Ne oldu anneciğim? Anne, anne. Anne, anne. Ne istiyorsun? Oo, hayır annem, onu sen içemezsin ama. Ay, ne oldu aşkım? Gel bakalım. Ne oldu anneciğim? Gel sana peynir vereyim. Böyle durgun, çok masum. Üzülüyorum öyle gördükçe ama canı acıyor demek ki. Ben domatesi kabuklu sevmiyorum. Tabii çeri domatesi falan hani onlar mecburen öyle yeniyor ama ben domatesi kabuklu yediğim zaman benim tüylerim diken diken oluyor. <laughs> Mesela benim elmada da tüylerim diken diken oluyor. Yani bir alerjim var, tikim var herhalde, artık ne olduğunu bilmiyorum. Baya böyle, hele elmanın kabuğunu asla soyamam. Yani soyarım, soyarken böyle bütün tüylerim diken diken olmuş bir şekilde olur. Tabii mecbur olduğum zamanlarda soyuyorum yani. Çok severim mesela elmayı ama bu sebepten çok fazla yiyemem. Ne yapalım?
Alo. Alo. Ne oldu? Ne oldu hayatım? Çınar ne oldu anneciğim? Beğenmedi, oraları toparlıyor. <laughs> Çınar'cığım hayır anneciğim. Çınar hayır. Hayır anneciğim, pis bu. Bunu ellemiyoruz. Ellemiyoruz. Aferin oğluma. Tamam, çünkü o pis, tamam mı? Aferin. Bak şimdi ellemiyoruz dediğim her şeyi şimdi tek tek kontrol edecek. Onu duymak istiyor sanırım. Çınar, kapatır mısın anneciğim orayı? Onu açamazsın Çınar. Anneciğim lütfen. Kapatalım burayı da. Aferin. Aferin oğluma, alkış. Bravo. Göstermek isterim ama şu an gösteremiyorum. Çınar, Çınar hayır anneciğim. Lütfen yapma Çınar, lütfen. Ama o acı biber. Evet, acı biber anneciğim. Oh, çay taştı. Parti arabalarının sesleri geliyor. Herhangi bir müzik falan açık değil yani. Dışarıdan o geliyor ama. Kapat ya. O zaman hep birlikte kahvaltı masasına gidelim. Kahvaltı masasına. Hey bilgili. Öyle bir şey vardı.
Evet evet.
Afiyet olsun. Afiyet olsun. Sen simit mi yiyorsun? Aa, evet. Öpebilir miyim seni? Seni öpebilir miyim?
Hayır.
Oh, öptüm işte. Şimdi kahvaltı soframızı da göstereyim. Şu telefonu alayım şuradan. Böyle darmadağınık ama eğlenceli ama güzel. Şimdi biz kahvaltımızı edeceğiz. Sonra da
Sabahleyin.
<laughs> kaynanam gillere gideceğiz. <laughs> Sonra da kayınvalideme gideceğiz. O kadar. Oradan da bir yerlere geçeriz muhtemelen. Böyle işte. O zaman bize afiyet olsun. Görüşürüz.
Herkese. Şimdi hazırlandık. Kayınvalideme gideceğiz. Şöyle saçlarımı topladım. İnanılmaz sıcak. Yani şöyle de giydim. Oradan da arkadaşlarla Kapitol'e gideceğiz. Biraz dolaşacağız. Yarın Defne'nin doğum günü bahsetmiştim. Onunla ilgili birkaç hazırlığım var. Ona küçük bir sürpriz yapacağım. Öyle işte. O zaman ilerleyen saatlerde görüşürüz. Yağmurlu bir İstanbul gününden herkese günaydın. Biz uyandık, çoktan uyandık ama Çınar Bey daha yeni uyandı. Şimdi Çınar'ın kahvaltısını hazırlayacağım. Yumurta kaynatacağım bir tane, peynir, pekmezi var. Bir de salatalık doğrarım çünkü o başka bir şey yemez. Yani daha ne yiyebilir? Böyle işte bugün pazar ve bayramın son günü. Zaten iki gün o kadar garip bir şekilde çabucak bitti ki. Hani biz de bir baktık bugün pazar, <laughs> yani gerçekten inanamadık. Şimdi bugün ne yapacağız? Bahsetmiştim, yarın kızımın doğum günü. Biz bugünden kutlayacağız. Pazartesi hani iş günü sıkıntı olur. Normalde dışarıda doğum günü kutlamayacağımı söylemiştim ama hani böyle bir parti şeklinde kutlamayacağımı söylemiştim ama çok istiyor. Yani ilk konuştuğum zaman tamam dedi ama hani bir çocuğun benim durumumu ne kadar anlamasını bekleyebilirim, ne kadar ona bana hak vermesini isteyebilirim ondan. İlk başta tamam falan dedi ama böyle gün yaklaştıkça hani gerçekten kutlanmayacağını anladıkça böyle bir üzüldü. Gerçekten çok üzüldü. Sonra işte biz de babasıyla konuştuk. Ufak böyle ufak çaplı bir organizasyon yapmaya karar verdik. Hani 8-10 kişilik çok sevdiği arkadaşı, işte halası falan, işte böyle kuzenleri. O şekilde bir şey kutlayacağız. Dışarıda bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra aynı yerde işte pasta keseceğiz. İşte ufak tefek süsler yapacağız. Çekerim zaten onları, o hazırlıkları, o masa süslemesini falan. Hani öyle çok çok aman aman böyle bir parti tadında yapmadım, yine de söylüyorum. Ama hani hem onun mutlu olacağı şekilde hem benim çok böyle kendimi kötü hissetmeyeceğim bir şekilde bir doğum günü olacak.
Böyle başka ne var bizde diye düşünüyorum. Başka yaptığımız bir şey var mıydı? Yok. Dün yine saat 4'te uyudu Çınar. Ramazan bitti ama Çınar hala düzene dönemedi tabii ki. Arkadaşlarım vardı bende de. Zaten 2'ye doğru gittiler onlar. Eşleri yoktu. Benim eşim de dışarıdaydı. Sonra o geldi falan. Eşim yattı. Biz gece saat 2'ye kadar falan birlikteydik. Çok eğlenceli bir gündü. Teşekkür ediyorum onlara da. Öyle yani farklı bir şey yoktu. Pazar, Cuma günü yani bayramın ilk günü gerçekten feci bir sıcak vardı. Şu anda İstanbul nasıl gri ve nasıl yağmur yağdı az evvel anlatamam. Ama hala da yağmaya devam edecek. İşte biz de tam olarak dışarıda mı olalım, içeride mi olalım mı tartışıyoruz eşimle. Hani dışarıda olmak istiyoruz çünkü hani dışarısı daha rahat olur diye düşünüyoruz ama dışarının da üstü kapalı. Hani yağmur orada bizi çok rahatsız etmez diye düşünüyorum. İşte eşim önceden gidip bakacak, oranın kontrolünü yapacak. Ona göre karar verecek. Hani yağmur çok ıslatıyorsa tabii ki içeride olacağız. Böyle Çınar da burada. Gel bakalım. Hoppa. Benim tosunum daha yeni uyandı. Telefonum çaldı ve videomuz kapandı. Tam böyle Çınar'la burada böyle size bakarken. Çınar oradaki kim? Kim bu? Hayır, telefonu sana veremem. Telefonu sana veremem. Şimdi mama yiyeceğiz, tamam mı? Sen geç bakalım babanın yanına. Koş, babayı çağır. Hayır. Ya bir de bu başladı. O kadar huzursuz oluyor ki uykudan kalktığı zaman. Bahsetmiştim, 2 tane azı dişi patladı çok şükür ama daha tam anlamıyla çıkmadı. Sanırım onun huzursuzluğu var. Ya da bilmiyorum, huy değiştiriyor. <laughs> İnşallah öyle bir şey değildir, geçici bir şeydir. Dün şeye gittik, Kapitol'e. Orada bayağı bir alışveriş yaptım. Size alışveriş videosu çekeceğim. Orada çekemedim. Çünkü hani bir elimde çocuk arabası, bir elimde telefon. Hani zor olacaktı yani. Bir de öyle mağazalarda hani mağaza gezmek falan hoşunuza gider mi bilmiyorum. Eğer öyle derseniz bir dahakine alışveriş yaparken de çekeriz. Doğum günü hazırlıklarımız başlayacak. Bu aşamaları hep göstereceğim size. O zaman ilerleyen dakikalarda görüşürüz. İşte Çınar'ın sabah kahvaltısı bu şekilde. Yumurtası kaynıyor. Daha tam kaynamadı ama dayanamadığı için hemen vereceğim. Pekmez koydum buraya. Peynir, salatalık. Bizden kalan bir yumurta sarısı vardı. Bizim yemediğimiz yani biz kahvaltı ederken. Onu koydum şimdilik. Yumurtası kaynayana kadar. Şimdi o zaman Çınar'a afiyet olsun. Merhabalar hepinize. Şimdi size Çınar'ın dolap düzenini göstereceğim. Çekmece düzenini daha doğrusu. Bu üst çekmecede Çınar'ın Tişörtleri var. Burada da iç takımları var. Bu şu anda beyazları yıkamalı Çınar'ın. Şu an böyle var çoğunlukla. Sonra alt çekmecede de Çınar'ın şortları, pantolonları, eşofmanları var. Burayı da bu şekilde koyuyorum. Sonra buradaki dört çekmecesi var. Çekmecede şu an için ince merserize tarzı yelekler var. Tabii artık yaz giydirmiyorum bunları ama hani yeleklerinin bir kısmı burada diyeyim. Sonra çorapları burada. İşte askısı burada, önlükleri burada. Tabii hepsi burada değil <laughs> dediğim gibi. Bu şekilde. Sonra da alt çekmeceye de bunların hepsinin düğmeleri kopuyor. Ya Çınar onu bir şekilde kopartıyor. Bu kaçıncı düğmesi bilmiyorum. Artık taktırmıyorum. Şu anda olanlarla <laughs> idare ediyorum. Burada Çınar'ın nevresim takımları var. Sonra lifleri var, yastık kılıfları var. Tabii ki bu yastık kılıfı Çınar'ın değil. Bu Defne'den kalma iç yastık olarak kullanıyorum bunu. Hatta bu da Defne'den kalma. Defne'nin beşik uyku setinin örtüsüydü. Bunu da yine yatağın altına koruma olarak seriyorum. Bu kadar. Şimdi Çınar'ın kışlıklarını ayarladım. Onları kaldıracağım. Bir kısmı burada, bir kısmını toparladım. Artı olarak da şöyle yapayım. Artı olarak da benim gardırobumda bir kısmını Çınar'a verdim. Orada gömlekleri falan var. Hani ütülü şeyler orada duruyor. Böyle gömlektir, işte kumaş tarzı pantolonlar. Bu şekilde yine kapımız çaldı. Çünkü Defne Hanım yoğun uğraşlar peşinde. Böyle bunu da göstermek istedim size. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kızımın doğum günü hazırlıkları tamamdır. Biz şimdi oraya gidiyoruz. Konseptimiz pembe beyaz. O yüzden böyle beyaz pantolon, pembe bluz giydim. Çınar burada, yerlerde. Çınar ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel buraya. Ve doğum günü kızı da burada. <laughs> Orada görüşürüz. Masamız böyle oldu. Kızım da burada. Çok mutlu tabii ki. Misafirlerimiz daha tam gelmediler. Şimdi pastamızı dolaba veririz içeriye. Çınar da burada. <laughs> Babamız burada. Burada park var. Çınar'ın en sevdiği yer burası. Çınar. Çınar öyle düşersin.
Yapma yapma. Yaramaz yapma.
Çınar.
O benim kameram.
Aa, çöpe gitti.
Çekmiyorum dedim ya.
Özlem sen arasana Seda'yı.
Dur arıyorum.
Ulaşılmıyor, ulaşılmıyor.
İyi ki doğdun Defne.
Aferin, hadi üfle bakalım.
İyi ki doğdun Defne. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Tamam. Aferin sana.
Mutlu yıllar sana. Bravo, bravo, bravo.
Oo. Oo.
Uhu.
Day day day.
Evet Defneciğim.
Çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Atıyorum.
Herkesin derdi başka.
Özlem ben bıraktım.
Görüşürüz.
Ay Çınar gidiyor.
Masaya koy şunu.
Şu çöp poşet yok, masaya koyma. Bırak kalsın elinde.
Yapma kızım.
Şuraya kenara koy.
At at.
At çöpe gitsin ya, ne yapacaksın onu?
Ne yapacaksın anneciğim onu?
At gitsin canım benim.
Çekiyorum. Kesiyorum.
Çek evet. Huhu, bravo.
Alkış.
Defne Allah seni.
Kesilmiyordu.
Tamam, annen halleder. Yeter, kesmene gerek yok. Nimeracık ben demiştim sana.
Düştü.
Tamam yeter kız, numaradan
Düştü.
Kesti.
kes işte.
Kanka bir çöpte.
Defne.
Islak mendil olan.
Bende var.
Islak mendil bırak, hediye mi versen merak ettim.